Gençler merhabalar. Evet, dersinize hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Üçgenler kampında ikinci dersimizle birlikteyiz. Üçgenler tekrar, bu defa arkadaşlar tamamen yeni nesil dik üçgenlerle ilgili sorular. Güzel bir şekilde takip edin diyorum. <clears throat> Çok güzel sorular var arkadaşlar. Şöyle bir göstermek istiyorum öncelikle. Yani her seviye sorular var burada şu anda. Döndürme, katlama, yeni şekil, kesme, yapıştırma. Güzel bir şekilde takip etmenizi istiyorum. Evet, şimdi arkadaşlar başlayalım. Evet. Ne diyor? Özdeş üç tane dik üçgen aşağıdaki gibi yerleştiriliyor arkadaşlar. Şimdi B C on sekiz verilmiş, A C uzaklığı isteniyor. Şimdi arkadaşlar şurada dikkat etmemiz gereken dik üçgenlerin özdeş olduğu. Yani bu bize şunu söyler. Bakın şu kısa dik kenarın karşısındaki açıya A diyelim. Şu uzun dik kenarın karşısındaki açıya B diyelim. Bakın şu kısanın karşısındaki A olacak. Şu uzunun karşısındaki B olacak. Kısanın karşısındaki A, uzunun karşısındaki B. Görüyorsunuz ki üç tane B açısı var ve bunların toplamı da yüz seksen olduğuna göre B açısı arkadaşlar altmış derece olacaktır. Bunu artık gördük arkadaşlar. Bu yüzden buraya altmış, buraya otuzu yazabilirim. Evet. Şimdi arkadaşlar otuzun karşısındaki uzunluk, bakın B C uzunluğu on sekiz olarak bize veriliyor. otuzun karşısına x dersek bakın doksanın karşısı olan şu hipotenüs uzunluğu iki x yapacaktır. Maviyle gösterdiğim. Yani burası x ise şu hipotenüs de iki x yapacaktır. Bu durumda üç tane x on sekiz, bir tanesinin de altı olduğunu bulduk. Şimdi arkadaşlar x altı ise otuzun karşısı altı ise altmışın karşısı altı kök üç yapacak. Şurası da on sekiz. Şimdi ben büyük üçgeni tekrar çizmek istiyorum. Arkadaşlar iyi bakın. Şurası altı, şurası on sekiz. Dik üçgenlerde arkadaşlar geometri kampımızda ne demiştik? Dik kenarlardan biri diğerinin üç katıysa hipotenüs küçüğün kök on katıdır. Yani on sekiz altının üç katı. O zaman hipotenüs altının kök on katı olur. Aynı şekilde arkadaşlar iki katı olsaydı bu defa kök beş katı olacaktı. Bunlara dikkat edelim. Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Yusuf E noktasındaki evinden x eksi üç yüz yirmi metre uzaklıkta bulunan K noktasındaki kütüphaneye gidiyor. X eksi üç yüz yirmi. Oradan da x artı iki yüz seksen uzaklıktaki okula gidiyor. Daha sonra x artı sekiz yüz seksendeki uzaklıktaki evine gidiyor. Arkadaşlar geometri pratikler videolarımızdan bir soruydu hatırlıyorum. Bakın size ben bunun pratiğini vermiştim. Ne demiştim?
Dik kenarlar arasındaki fark hipotenüsle büyük dik kenar arasındaki farka eşitse bu üç dört beş üçgenidir. Ne diyorsun hocam? Bakın bu x artı iki yüz seksen, bu x eksi üç yüz yirmi. Bundan x artı iki yüz seksenden x eksi üç yüz yirmiyi çıkartıyorum. Bakın arkadaşlar x'ler gitti. Yani altı yüz olduğunu görüyoruz. Şimdi eğer hipotenüste büyük dik kenardan altı yüz fazla mı? Evet, sekiz yüz seksenden arkadaşlar iki yüz seksen çıkarsa altı yüz. İşte arkadaşlar bu üç dört beş üçgeni olur. Peki pratiğimiz neydi? Dik kenarları bile buluyordum ben size. Ne demiştim? Bu defa küçük kenar altı yüzün üç katıdır. Diğeri altı yüzün dört katıdır. Aradaki farkı bulduktan sonra hipotenüs de altı yüzün beş katıdır. Bakın kanalımızda pratikler videoları var. Mutlaka oraya bakın. Orada arkadaşlar bunun pratiğini verdim ben size. Yani altı yüz çarpı beş olacaktır burası. Bu da üç bin yapar. Şimdi x değeri soruluyor. üç binden sekiz yüz sekseni çıkartırsak iki bin yüz yirmi cevap Adana'dır. Zor sorular arkadaşlar. Çok kolay değil. Evet. A B diktir A C. Arkadaşlar on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni üç, dört, beş üçgeninin olduğunu gördük. Peki ben buradan yüksekliği nasıl buluyordum Öklit'ten arkadaşlar? Bakın A B C'nin alanını nasıl yazarsınız? on beş çarpı yirmi bölü iki A B C'nin alanıdır. Ya da yirmi beş çarpı yükseklik, yani taban çarpı yükseklik bölü iki de aynı alanı verir. Dolayısıyla ikiler gider. beşe böldüm beş, beşe böldüm dört, beş ile on beşi sadeleştirdim üç. H'ın arkadaşlar buradan on iki olduğunu, dolayısıyla buranın da dokuz, on iki, on beş üçgeni olduğunu, tamamı yirmi beş olduğu için buranın da on altı olduğunu gördük. Şimdi arkadaşlar makasla şu parçayı kesip şuraya yapıştırıyoruz. Diğer şekilde ise aynen bakın burası yine yirmi. Diğer dik kenar bakın şu şekil korunuyor arkadaşlar. İyi bakın. Pardon, burası yirmi değil arkadaşlar. Şurası yani doksanın karşısı burası yirmi. Şimdi küçüğe bakalım arkadaşlar. Küçükte ne var? İşte dokuz, on iki, on beş üçgeni var. Şuranın on beş olduğunu, e biz bu diğer büyük parçanın hipotenüsünün arkadaşlar e, yirmi olduğunu biliyoruz. Yani burası yirmi. Evet. Oldu mu? Hata mı yaptık arkadaşlar? Bir daha bakalım. Şimdi şurası arkadaşlar, şurası pardon, şurası on iki, on altı arkadaşlar, şurası on altı olacak, şurası on iki olacak.
Ve bunları da yazdıktan sonra şimdi biz x uzunluğunu bulacağız. Arkadaşlar diğer üçgeni de yerine yazalım. Şu küçük üçgen de dokuz, on iki, on beşti. Şurası dokuz, on iki, on beş arkadaşlar. Biz x uzunluğunu bulmak istiyoruz. Bakın şu on iki ise karşı tarafta on iki. E şurası dört olacak. Burası dokuz ise şurası da dokuz olacak. Evet. dördün karesi on altı, dokuzun karesi seksen bir. Bu da kök doksan yedi yapacaktır. Evet. Dördüncü sorumuz kilim deseni A B C eşkenar üçgeni ve bu üçgenin ağırlık merkezinde kesişen kenarları A B C üçgeninin kenarlarına paralel olarak arkadaşlar üç tane daha eşkenar üçgenle şekil oluşturulmuş. Evet. Diyor ki yeşil boyalı desenlerin çevreleri toplamı kırk beş ise kırmızı boyalı desenlerin çevreleri nedir? Şimdi arkadaşlar bunlar tabanlara paralel eşkenar üçgenler şeklinde koyulduğu için bakın bunların hepsinin altmış olduğunu görmeniz lazım. Yöndeşlikten altmış, altmış, altmış. Yani arkadaşlar şunların hepsi altmış oldu. Çünkü arkadaşlar paralel bir şekilde yerleştirilmiş. Yani şunu söyleyebiliriz. Yeşilin bir kenarına A dersek bakın A, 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 A. Yine aynı şekilde eşkenar dörtgenler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada dört, sekiz, on iki tane A'nın biz arkadaşlar kırk beş olduğunu biliyoruz. Bu bize verilmiş. Peki kırmızıyı bulalım. Şimdi arkadaşlar buralar A, A, A olduğuna göre bakın A B C üçgeninin bir kenarı üç A. Diğerleri de özdeş olduğuna göre diğerleri de üç A olacak. Yani şu kırmızıların bir tanesini yazacağım. Bakın burası A. Şu kırmızıyı yapıyorum. Buraya dikkat edin. Şimdi bu kenarın hepsinin üç olduğunu biliyorum. Buraya iki A kaldı. Karşısı da iki A. Bir kenarda zaten üç A'ydı. Bir tane kırmızı arkadaşlar bakın beş, yedi, sekiz A yapar çevresi. üç tane kırmızı da yirmi dört A olacaktır. Şimdi on iki A'nın kırk beş olduğunu biliyoruz. Bizden yirmi dört A yani iki katı isteniyor. Bu da doksan olur arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şekil birde verilen A B C dik üçgeni arkadaşlar çok özel bir soru. Gerçekten biraz zor. Gerçekten dikkat isteyen bir soru. Şimdi çözümüne birlikte bir bakalım. A B C dik üçgeni C köşesinden D doğrusu boyunca katlandığında şekil ikideki görünüm oluşuyor. Arkadaşlar biz şeklin hemen ilk halini de çizelim şöyle. Şöyle gösterelim. İlk halini de çizmek istiyorum. Şöyle.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu şekildeki açılara dikkat etmemiz gerekiyor. Şu kırmızıyla gösterilen B'de açıortay doğrusu olduğuna göre ben bu açılara A, A yazabilirim arkadaşlar. Burasının doksan olduğu verilmiş ve A H on beşmiş. Bunu yazalım arkadaşlar. on beş. H D de iki olarak verilmiş. Peki şimdi hocam ne yapacağız? Arkadaşlar iyi bakın. Şu açıyı görmenizi istiyorum. Şu açı, mavi açı. Bakın burası doksan, burası A ise mavi açı doksan eksi A olacak. Peki arkadaşlar şu zaten doksandı İlk durumda. Evet bakın şu tamamı doksan. doksandan şu A'yı çıkartırsak şu geriye kalan bakın maviyle gösterdiğim yine doksan eksi A olmaz mı? Hmm. Sanırım gördünüz arkadaşlar. İşte bu mavi de doksan eksi A'dır. Karşı tarafı da doksan eksi A'dır. Taban açıları eşittir. Bu ikizkenar üçgendir arkadaşlar. Yani bizim şu A D uzunluğumuz on yedi ise burada on yedi yapacak. on yedi on beş ise x'in de sekiz olması gerekir. sekiz, on beş, on yedi üçgeni x bu durumda sekizdir arkadaşlar. Evet. Bu kere garip bir döndürme sorusu var arkadaşlar. A B C dik üçgeni A C kenarı sabit olacak şekilde A B kenarı A noktası etrafında döndürülüyor. Arkadaşlar madem ki böyle bir şey yapılmış, o zaman ben ilk halini bir çizmek istiyorum. Bakın şeklin ilk hali şöyleydi. A B şurasıydı. A B'nin değişmediğini biliyorum. B noktası buradan buraya getirilmiş. Ve buranın altı olduğunu biliyorsam burası da altı olacaktır. Şimdi arkadaşlar ikizkenar üçgenden ne yapıyoruz? Tepeden tabana dik indiğimizde tabanı ikiye bölüyoruz. Şimdi dikten dik indik arkadaşlar. A B C üçgeninde bir öklit var. altının karesi neye eşit? Kendi tarafı çarpı tamamı diyoruz. Yani şöyle A çarpı tamamı da iki A artı bir. Arkadaşlar aklıma dört ve dokuz geliyor. A'ya dört verirsek gerçekten iki artı bir dokuz yapar. Ve A'nın dört olduğunu yakaladık. Peki şimdi neyi soruyor bize? A noktasının D doğrusuna uzaklığı. Yani arkadaşlar bizden bu H yüksekliği isteniyor. E zaten buranın biz dört olduğunu yakalamıştık. Buradan bir Pisagor yapacağım. doksanın karşısında altı var. Karesi otuz altı. H kare artı dördün karesidir. H kare buradan yirmi. H da iki kök beş yapacaktır. Cevap Edirne'dir.
Evet. Şimdi arkadaşlar yedinci sorumuz. <clears throat> Bir daha diyorum arkadaşlar, üçgen tekrarları Akça'dan alıyoruz. Yani en az bir on testini Akça'dan çözmeyi düşünüyorum. Bunu da söyleyelim. Görselde bir kitaplık rafındaki özdeş iki kitabın görüntüsü verilmiş arkadaşlar. Şimdi kitabın yüksekliğinin yirmi beş olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bakın özdeş olduğuna göre kırmızıyla çizdiğim kitabın şu yüksekliği de yirmi beş olacaktır. Bakın şurası yirmi beş olacak. E arkadaşlar şurası da on beş olduğuna göre şuranın yirmi olması lazım. Çünkü on beş, yirmi beş, yirmi üçgeni. E bu durumda bu kitabın yüksekliği yirmi beş ise şu gösterdiğimiz şu parçanın beş olması lazım. Zaten bizden e, kitabın ne kadar aşağı kaydığı isteniyor. C ucunun beş olduğunu gördük. Evet. Şimdi arkadaşlar üçgeni şekildeki gibi ikiye kestikten sonra şöyle bir T şeklindeki cetvele yapıştırıyoruz. Uzunluklar da cetvel üzerinde gösterilmiş. Buna göre üçgenin arkadaşlar böyle katlanmadan ya da kesilmeden önceki şu alanını bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat edersek burası yirmi beş cetvel uzunluğundan, şuranın da elli olduğunu gördük. Ben bunu arkadaşlar tamamlamak istiyorum. Aslında şekil bu. Diğer yarısı da burada. Yani ben bu alanı nasıl bulabilirim? Dik kenarlar elli çarpı yirmi beş bölü iki derim arkadaşlar ve bunu şöyle yirmi beş çarpı yirmi beşten altı yüz yirmi beş buluruz. E bir taraf altı yüz yirmi beş ise diğer taraf da altı yüz yirmi beştir. Toplarsak arkadaşlar bin iki yüz elli bizim için alan olacaktır diyorum. Umarım faydalı, güzel bir ders olmuştur arkadaşlar. Soruların çözümleri kendilerine arkadaşlar WhatsApp'a da atıyorum. WhatsApp, WhatsApp kanalımıza mutlaka katılın. Orada arkadaşlar çoğu videonun sorularını artık önceden atmaya başladım. Önce siz çözüyorsunuz, sonra çözümlerime bakıyorsunuz. Bu şekilde gidiyor. Yani WhatsApp her e, videonun altında açıklama linki var arkadaşlar. WhatsApp'a da mutlaka katılın diyorum. Beğenileri unutmuyoruz arkadaşlar. Üçgenler ikinci videomuzda bitirdik. Böyle kırk tane yapmayı düşünüyoruz inşallah. Güzel bir şekilde gidersek ve sizler de bu kanala destek verirseniz ayakta kalır arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.